Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün Cuma günü ve efendim bu sezonun son programını yapıyoruz. Veda, geçici bir veda inşallah. İki ay programımız ekranlarda olmayacak. Efendim bugün çok değerli konuklarım var. İmam Hatip Okulu'ndan gelen öğrenci kızlarımız ve delikanlı evlatlarımız var. Onlarla programı yürüteceğiz. Ee, soruları bugün onlardan alacağız. Onlar konuşacak. Ben dinleyeceğim. Cevaplandırmaya gayret edeceğim. Ee, gençlerimiz tekrar şereflendirdiler. Hoş geldiler programımıza. Ee, efendim günümüzün duasıyla, biliyorsunuz her gün bir duamız var. Her programda bir duamız var. O duayla e, başlamak istiyorum. İtaat etmeyen kalpten, faydasız ilimden, eğilmeyen, Allah'a eğilmeyen kalpten, e, kabul edilmeyen duadan, doymayan aç nefisten, kalbin kaymasından, iman ettikten sonra başka yere kaymasından, korkaklıktan, cimrilikten, kabir azabından Allah'a sığınırım. Efendim bu söz Hazreti Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadislerinden alınmış olan bir istiaze, bir dua. Rabbim bizi bu duanın gereğini yerine getirenlerden eylesin diyorum ve hiç vakit kaybetmeden hemen evlatlarımızın e, sorularına dönüyoruz. Hanım kızım buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
E, tanıyalım.
Recep Tayyip İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. Adım Büşra Dikmen. Size bir sorum olacaktı inşallah.
Büşra Hanım buyurunuz.
Günümüz gençliği sosyal medya teknolojisiyle büyüyor. Peki bu çağda iman nasıl diri tutulur hocam?
E, sosyal medyayı takip etmeyin demiyorum. E, akıllıca takip etmekte de fayda var diye düşünüyorum. Ama oradaki bilgileri e, test etme gerekiyor. Çünkü incâekum fâsikun binebeyin fetebeyyenu. Hucurat suresinde fasık haber getirse inceleyin diyor. Fasık haylıca çok, yani az da değil. Her tarafa sirayet etmiş durumdalar. Kötü niyetli insanlar, ayetleri çarpıtan insanlar, peygamberle ilgili algı oluşturmaya çalışan insanlar. Onlara karşı çok temkinli ve bütün bilgileri test etmek lazım. O bilgileri doğru, doğrulamak lazım başka yerlerden. Bir ayet veriyorlarsa o ayetin tefsirine ve kendisine mutlaka hemen bakın, mealine bakın. Böylece yanlışlara düşmekten kurtulmuş oluruz. Ee, Allah'la irtibatımız iyiyse, Allah'a olan bağlılığımız yerindeyse, Allah'ı Rab, Peygamberin Muhammed Mustafa'yı önder, lider kabul ediyorsak, Kur'an'ı da mihmandar kabul ediyorsak, e, ahlakımızı düzenleyen, hayatımızı düzenleyen ana kitabımız olarak görüyorsak, Allah bizi o e, sadmelere karşı, o dalgalara karşı koruyacaktır diye düşünüyorum. İbadetimize dikkat edeceğiz, namazımıza dikkat edeceğiz.
E, kibirden, enaniyetten uzak duracağız. Bu durumda olursak Allah bizi yüceltir. Yoksa başka şeylerle imtihan eder. Teşekkür ederim. Ee, hanımefendi buyurun.
Selamünaleyküm hocam. <clears throat> Ben İnci Kara, Recep Tayyip Erdoğan Kız Anadolu İmam Hatip, İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum.
Aleykümselam. Adınız?
İnci Kara.
İnci Kara. İnci Hanım buyurun.
Ee, hocam Allah Kur'an'da beni anmak için namaz kıl diyor Taha suresi on dördüncü ayette. Ama bugün insanlar, özellikle de gençler, namazı sadece görev ve zorunluluk olarak görüyor. Ee, bu noktada namazı sevgiyle kılınan bir buluşmaya nasıl dönüştürebiliriz? Ee, biz gençlere neler önerirsiniz?
Yani tabii e, Allah'ı andığımız e, andığımız anların zirvesi secdedir. Namazda da secde olduğu için onu, onu özellikle ifade ediyor. Kulun en yakın olduğu an secde anıdır çünkü. O da namazda mevcuttur. Ee, namaz şöyle bir özelliği var. Bir disiplindir namaz. Yani şimdi ben namaz dinin direğidir diye anlatmayacağım. <laughs> Onları biliyorsunuz zaten, İmam Hatiplisiniz. Ama namazın bir özelliği var. Her namazdan önce müezzin çıkıyor minarede bir şey söylüyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Bu sadece namaza çağırma değil, bu bir tavır koymadır. Bu bir duruş sergilemektir. Allah'tan başka büyük yoktur. En büyük Allah'tır. Ey dünyanın zalimleri, ey dünyanın despotları, ey zulüm devşirenler, insanlara haksızlık yapanlar, kendilerini ilah zanneden zavallılar, bilin ki en büyük olan Allah'tır sadece. Allah'tan gayrısı küçüktür diye ifade ediliyor. Ee, efendim e, namazı kılarken biz tabii ki bu söze itibar edip günde beş defa silkeliyor herkes yani namaz, ezan. Hep ezanı böyle düşünmedik yani. Sadece namaza çağırıyor zannettik. Hayır. Bir disipline çağırıyor, bir baş kaldırışa çağırıyor ezan aynı zamanda. Küfre karşı, zulme karşı ve zalimlere karşı bir baş kaldırış. Ee, orada da tabii e, kalplerin mutmain olduğu şey bir zikriyle. Ela bi zikrillahi tatmainul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikirle, zikrin en fazilesi de la ilahe illallah'tır. Onun için namaz, zikir hep beraber e, anıldığında kişiyi e, şerden koruyan, iyiliğe meylettiren, doğruya meylettiren en büyük disiplinlerden biridir. Bu nedenle de namazı bir görev olarak değil, bir heyecan olarak görmek gerekiyor. Necip Fazıl son dönemlerinde şöyle bir şey söylemişti, hatırlıyorum bir röportajında. Ben artık hayatımı beşe ayırdım. Yani hayatımın disiplinini beşe ayırdım. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı, <laughs> yatsı namazı. Bizde de bu var. İkindiden sonra diyoruz mesela, öğleden sonra diyoruz. Hayatımıza hakim olmuş. Farkında olmadan hayatımıza hakim olmuş. Tıpkı e, Allah'ı inkar eden bir ateistin bir müddet sonra Allah'ım deprem olduğu zaman Allah'ım koru, Allah'ım koru demesine benziyor bu iş yani. Herkes her şeyi aslında rücu eder.
E, namazı hakkıyla kılmayı, namazda Allah'la sohbet etmeyi. Çünkü namazda çok detaya girmek istemiyorum. Namazda oruç var. Mesela namazda bir şey yemiyorsunuz. Minyatür bir oruca benziyor. Namazda çok para kazanan bir insan yarım saat namazına ayırıyor. Güya kazanacağı paradan en azından vazgeçmiş oluyor. Kabe'ye gidiş gibidir namaz kılmak. Çünkü Kabe'ye yöneliyorsun, Kabe'yi buluyorsun, Kabe'nin önünde miş gibi elini tekbir getiriyorsunuz. Namazın böyle bir özelliği var. Bütün ibadetlerin hepsinin minyatürü namazın içinde var. Teşekkür ederim. Sağ olun. Delikanlı hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adım Mehmet Salih Yiğit. Ekrem Cevahir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum hocam. Size bir sorum olacaktı.
Buyurun Ekrem.
Zilhicce ayında oruç tutmanın fazileti nedir hocam?
Yani Ramazan'dan sonrayı toparlayan bir aydır. Ramazan'ı toparlayan bir ay olduğu için e, bu tür ibadetler, yani Muharrem orucu, Zilhicce orucu e, ve diğer e, günler, işte on günler vesaire, bütün bunlar Ramazan'da eksik kalan, tıpkı namaz gibi yani. Namazda hani eksik kalan şeyleri neyle örtüyoruz? Yamalıyoruz daha doğrusu. Sünnetler, nafilelerle. O nafile oruçlar da e, esas orucu destekleyen e, meşairdendir. Bir de bazı oruçlar e, Ramazan'dan önce de Peygamberimiz tarafından efendim ifade ediliyordu. Çünkü e, kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum. Şimdi bunu kafaları karıştırıyorlar işte. Aa, Yahudilikte şu var, İslam'da da var. İslam Yahudilikten mi aldı veya Hristiyanlıkta var. Arkadaşlar, İslam'ı da gönderen, Tevrat'ı da gönderen, İncil'i de gönderen, öz, özlü özünü gönderen Allah'tır. Aynı Allah'tır. Tabii ki aynı Allah namazı isteyecek, oruç da isteyecek. Ama nitelikleri değişecek. Oruçta bazı şeyleri yememek belki, belki konuşmama orucu, belki şu, belki bu. Namazda belki mesela bizim namazımızın özelliği diğer dinlerden ayıran rükûmuz var. Diğer dinlerde rükû yok mesela. Direkt secdeye gidiş var. Ama aynı Allah elbette ki bütün yeryüzünü aydınlatan yüz yirmi dört bin peygamber gönderdi. Bütün felsefi akımların tümü bu peygamberlerin sözlerinden alınma, onlardan etkilenmedir. Bütün yeryüzünü, bütün kainatı e, elemişlerdir peygamberler. Onun için sosyal medyada bu tür böyle saptırıcı bilgileri de itibar etmemek lazım diye söylemiş olayım inşallah.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, hanımefendi buyurun.
Merhaba hocam, ben e, Recep Tayyip Erdoğan İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. İsmim Hayrun Nisa Onat. E, öncelikle selamun aleyküm.
Aleykümselam hayrünisa.
Günümüzde sosyal medya, reklamlar ve modern tarzı insanların harama yönelmesi kolaylaştırılmakta, günahlardan uzak durmayı ise zorlaştırmaktadır. Bu durum göz önünde bulundurulduğunda bir Müslümanın günahlardan korunmak için daha iradeli ve ahlaki yöntemleri hangi ahlaki yöntemleri uygulamalıyız?
Yani Allah'la olan bağını güçlendirecek, Allah'la aran nasıl diye sorarlardı eskiler. Şimdi iyidir falan diyoruz. <laughs> Allah'la aran nasıl? Yani Allah senden razı mıdır acaba? Hak senden razı mıdır diye.
E, tasavvuf bu konuda insanı disipline eden, doğrultan akımlardan biridir. Tarikatlaşma süreci belki farklı olabilir. Ben tasavvufun özünden bahsediyorum. Bir Mevlana, bir Yunus, bir Hacı Bayram Veli, bir İbrahim bin Ethem, bir Sırrı Sakati, bir Abdülkadir Geylani, bir Şahin Nakşibend. Bunlardan bağımsız bir e, İslam yorumu düşünmek çok zor. Bir İmam-ı Şafii, bir İmam-ı Azam'ı nereye koyacaksınız? Tabii ki çok çok önemli. Büyük alimlerin, yani bize rol model olacak alimlerin gösterdikleri bir disiplinle biz eğer olaylara bakarsak, bir de bu konuda donanımlı olursak. Yani İmam Hatip mezunusunuz, İmam Hatip talebesisiniz. Mutlak manada Arapçanızın çok iyi olması gerekiyor. Ee, ileride sıkıntı yaşamamak için mutlaka Kur'an-ı Kerim mealini ama tefsiriyle beraber. Çünkü biliyorsunuz tek meal okumak Kur'an-ı Kerim iniş sırasına göre e, takdim edilmemiştir. Dizaynını Hazreti Peygamber yapmıştır. Ama İzzet Derveze'nin e, Kur'an mealine baktığınızda e, Kur'an-ı Kerim'in nüzulüne göre e, tertibini görebilirsiniz. E, Kur'an-ı Kerim'i iyi okumak gerekiyor. E, ama sadece meal yanıltıcı olabilir. Biliyorsunuz belli disiplin içerisinde haram ve helaller gelebiliyor. E, iki, Hazreti Muhammed'i kendinizden Aleyhisselatü Vesselam'ı daha iyi tanımanız gerekiyor. Peygamberi çok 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 iyi tanımak gerekiyor. Onun fiili sünnetini, takriri sünnetini, e, kavli sünnetini, yani peygamberden ortaya çıkan her sözü iyi kontrol etmek gerekiyor. Sahih hadislerle hareket etmek gerekiyor. Müçtehit imamların içtihatlarını önemsemek gerekiyor. Büyük alimlerin e, yorumlarını, yani bir Kuşeyri Risalesini okumadan olmaz. Bir Abdülkadir Geylani'nin sohbetini, El Fethur Rabbani'sini siz okumadan yola çıkmamanız gerekir. Bunlar bizi düzelten şeylerdir. Bir de Allah'la bağımız iyiyse hiçbir şeytan bize yanaşamaz. Değil mi? Ee, efendim Allah'ın korudukları var, kendini koruyanlar var. Kendini koruma, koruyan belki sarsılabilir ama Allah'ın iyi amelinden dolayı özel koruduğu insanlar hiçbir şey e, hiçbir şey engelleyemez inşallah.
Teşekkür ederim.